Efendim,
Merhaba arkadaşlar, ben Madam Marika. Biliyorsunuz kurmançları çok seviyorum. İstiklal Caddesi iki tane Ağrı'dan, ah üç oldu, iki üç oldu, iyi oldu.
Ağrı Patnos.
Ağrı'dan eteğinden, Ağrı'dan nesi bebeğim? Ağrı'dan eteğinden iki tane boylu poslu, kaşlı gözlü kurmanç erkeği. Ben boşuna demiyorum kızlar. Eğer bir kurmanç erkeğini denemediyse hemen deneyin diyorum. <laughs> Kurmanç erkek üzerine tanımıyorum. Bütün eniştelerim kurmançı. Üç ablam var. Üçünü de diken, diken diyorum bak. Başka bir şey diken, diken. Üçünü de diken, eniştelerimin üçü de bir Adıyamanlı, bir Gaziantep'li, birisi Ahmetli. Eniştelerim kurmançı olduğuna göre benim yeğenlerim ne oluyor? Onlar da kurmançı. Evet, bütün kurmançı özellikle Mezopotamya'nın haşin erkeklerini çok seviyorum. Selo, Çeto, Memo, Baran, Erto, Selo.
Erto, Ümo.
Hepinizi çok seviyorum. Bak ben İngilizce öğretmenim aslında, araştırın. Ee, Gaziantep'te beş sene Şehit Şahin Lisesi'nde Düztepe'de İngilizce öğretmenliği yaptım. Kurmançilerin, ne yaptın lan? Kız bunlar döndü. Ne haber kızlar? Muah! Ay dönme lan. <laughs> Siki var onlar. Ay bakın videonun içine sıçtını bıraktı. Keserim ben onları, tamam mı?
Yok yok, kesin.